Arkadaşlar merhaba, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere WEALTHOCEANES hakkında biraz konuşacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki WEALTHOCEANES son günlerde hem para yatırma olsun hem para çekme olsun çok yavaş işliyordu. İlk başlardaki gibi maalesef değildi arkadaşlar. Ya güncelleme olduktan sonra bunun oldu aslında. Yine ödemeleri yapıyorlardı ama geç yapıyorlardı. Yani 3 günü bazen geçiyordu. Bazen de 3. gün tam son günlerinde böyle ödüyorlardı. Şu anda arkadaşlar WEALTHOCEANES sitesine ulaşılmıyor ve şu anda maalesef battı. Yani içeride parası olanlara geçmiş olsun diliyorum. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani benim videolarımı izliyorsunuz mesela. Benim videolarımı izleyip son anda böyle artık böyle siteyle ilgili bir sürü video paylaşmışım ben mesela YouTube'da. Son anda giriyorsunuz. Para yatırıyorsunuz. Sonra da site batınca da mesela yorumlarda yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben zaten videonun başında ve sonunda diyorum ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yani herkes burada kendi riskini alarak giriyor. Ben de kendi riskimi alarak giriyorum. Siz de kendi riskinizi alarak giriyorsunuz. Yani bu tarz sitelerin Ponzi olduğunu zaten söylüyoruz. Eğer bu tarz sitelere girmeyeceksiniz, hiç kayıt bile olmayacaksınız arkadaşlar. O zaman kesinlikle bu videoları izlemeyin. Çünkü ya benim mesela borsa videolarımı izleyebilirsiniz. Farklı kampanya videolarını izleyin. Ama Ponzi sistemlerini izlemeyebilirsiniz eğer kaybediyorsanız. Ya çözüm bu kadar basit aslında. Ama eğer hocam ben işte sizi baştan beri takip ediyorum, siteyi attığın zaman Ponzi sistemleri ilk kez kayıt oluyorum diyorsanız zaten tüyoyu da verdik. Yani ilk attığım zaman ben Ponzi videolarını direkt kayıt olun. Kayıt olduktan sonra bir hafta yatırım yapmıyorsunuz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama hani hocam ben illa yatırım yapacağım diyorsanız bir hafta yatırım yapmıyorsunuz arkadaşlar. Yatırım yapmıyorsunuz. Sonra çok istiyorsanız, isterseniz yapın. Girin siteye. Yatırımınızı yapabilirsiniz isterseniz. Sonra arkadaşlar devam edin. Devam ettikten sonra her gün çekim yapın. Artık benim gibi kar çekin. Ben zaten Telegram kanalında bu WEALTHOCEANES sitesinden kar ettiğimi söylemiştim. Artık arkadaşlar karlarımızı çekiyoruz demiştim sizlere. Yani o yüzden çok fazla bu sitelerde hırslı olmamak lazım. Birinci haftadan sonra da eğer yatırım yapacaksanız en küçük paketi bir deneyin. Ondan sonra büyük paketlere geçiş yapın. Çok istiyorsanız. Ben çünkü böyle yaptım ve böyle kazandım arkadaşlar. Bu tüyoyu da size kimse vermez. Haberiniz olsun. Yani çok nadir kişiler verir. Çünkü genel olarak insanlar kendi menfaatini düşünüyor. Ama benim menfaatim sizin üzerinize. Yani ben sizleri düşündüğüm için arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu yoksa çekmem. Yani çoğu kişi büyük ihtimalle bu videoyu çekmeyecektir. Ama ben çekiyorum arkadaşlar. Çünkü sizin gerçekten kazanmanızı istiyorum. Mesela benim Valehots'ta 1200 liram gitti. Ama ben gidip de mesela o siteyi YouTube'dan kaldırdım. Gidip de mesela arkadaşlar şey yapmadım. Yani arkadaşlar işte benim 1200 liram gitti, şöyle oldu, böyle oldu diye hiçbir şekilde şey yapmadım. Neden? Çünkü ben kendi riskimi alarak girdim o siteye.
Aslında siz kendimi ön plana kurdum, yem olarak kurdum. Ondan sonra da siz benim arkamdan gelecektiniz ama olan bana oldu sonuç olarak, öyle söyleyeyim. Yani ilk olarak ben giriyorum. Ben kazanıyorsam sonra siz giriyorsunuz, siz kazanıyorsunuz. Sistem böyle işliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. O yüzden bizim kanalı takip eden genelde kazanır. Şimdi ben size burada Suzan yani WEALTHOCEANES'ın destek ekibiyle konuştuğumu göstereyim. Silinen hesap diyor gördüğünüz gibi. Bakın burada ödemeler geç geliyor. Ödemelerde zorluk yaşanıyor dedim. Hiçbir şekilde cevap vermedi. Görüldü atmış gördüğünüz gibi. Şu grubu söyledim. Bu grup gerçek mi dedim. Evet dedi. Ben de içinde varım dedi. Burada da görebilirsiniz. İkinci hesabı bu Suzan'ın. Oraya da yazacağım. Siz de bilgilendiririm. Bakın burada zaten söylemişim işte kod gelmiyor falan. Burada okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu grupta zaten kapandı. Şöyle göstereyim. Yani kapandı derken şu anda giremiyorsunuz. Bu gruptan da çıktım zaten. Haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle işliyor sistem. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bakın burada ben Kripto Çalışan kanalında ve grubunda bunu paylaştım. Burada 203 dakika bakın çekim talebi vermişim. Ayın 10'unda, yani bu ayın 10'unda 3 gün önce 183'te gelecekti. Gelmedi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada da size söyledik zaten. Burada uyarımızı dün yaptık. O yüzden Telegram kanalımız ve grubumuzu kesinlikle takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aktif bir şekilde de şu anda birkaç Ponzi sistemden de ödemelerimizi alıyoruz. İnşallah daha fazla kazanırız arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bir siteden kaybederken öteki siteden çok fazla kazanabiliyoruz. Yani genelde kar elde ediyoruz sonuç olarak. Haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden hem YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın, hem de Telegram kanalla grubumuzu takip etmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bugünkü de videom bu kadardı. Bir bilgilendirme geçmek istedim sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalına ve grubuna kesinlikle gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.